Ben yazayım, notuma yazayım tatlım. Benim de çünkü şimdi yarım alıyordu. Onun da yarısını düşünürüz. Yani bu şekilde.
Tamam, ben yine verince falan.
Çeyreğini.
Evet, kalkmaya. Yavaşça adım alalım. Küçük küçük, evet. Evet, çok güzel. Tekrardan dönelim.
Hücre proteinleri mesela iyileşme sürecinde başlamış mesela bazı değişik şeyler var.
Durabilirsin. Bir ayakta duralım. Evet. Dik duralım. Güzel. Güzel. Karnımızı içine çektik. Adım atmana gerek yok. Ayakta duralım.
Ben Enes.
Şunu bence ama şey yapalım. Hayatımda
Patladı. Ondan sonra Antalya'ya geri gelmek durumunda kaldım. Ondan sonra Nevşehir Kozaklı'da geçirdiğim kaza sonucu his kaybım ve hareket kaybım oldu. Parapleji hasta olarak yatalak kaldım. Ondan sonra 3 yıl sonra psikolojimi düşünerekten spora başladım. Hayatımın dönüm noktası diyebilirim. Spora başladıktan sonra birincilik, ikincilik, üçüncülük, dördüncülük madalyası aldım. Şu anki hedefim uluslararası milli sporcu olarak Türkiye'mizi desteklemek. Gerçekten spor benim için, hani benim duygularımı, psikolojimi ileriye götüren şey yürümek değil, spor oldu. Onun için benim hayatımda spor yürümek demek.
Enes arkadaşımız çok zor bir süreci pozitif bir şekilde değerlendiren hastalarımızdan biri. Ciddi travmalar geçirmesine rağmen hayata farklı bir şekilde tutunup bunu pozitif olarak hayatına tamamen yansıtmış. Talihsiz bir kaza sonrasında bazı uzuvlarında fonksiyon kaybı gelişmesine rağmen geri kalan vücudunun kısmını çok efektif bir şekilde hekimlerimizin, sağlık çalışanlarımızın ciddi gayreti ve Enes'in ciddi gayreti sonrasında başarılara sebebiyet verecek pozisyona getirmiş olması çok gerçekten bizim için ve sağlık çalışanlarının Enes'in vermiş olduğu fedakar hareketlerin sonucu olarak gözükmekte. Bunun için Enes'le ve tüm çalışan arkadaşlarımızla gurur duyuyoruz. Tüm gençlerin ve özellikle Enes'in, tüm sporcu arkadaşlarımızın 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı içtenlikle kutluyorum.
Enes bizim 2019'da yatırdığımız bir hastamızdı. Geçirmiş olduğu trafik kazası sonrası hem leğen kemiğinde hem omuriliğinde çok çeşitli düzeylerde yaralanmaları, kırıkları vardı. Enes'i sosyal bir hayat içinde bağımsızlaştırmak amacıyla üst ekstremite kuvvetlendirmeleri, nörolojik rehabilitasyonları, temiz aralıklı kateterizasyonlarını planladık ve sosyal hayatında olabildiğince özgüvenli ve bağımsız bir birey olması için elimizden geleni yaptık. Kendisi de bu mevcut potansiyelini en güçlü şekilde kullandı ve örnek bir genç olarak, örnek bir hastamız olarak takiplerine devam ediyoruz.
Teşekkürler. Sırttan çift biceps. Teşekkürler. Sırttan koltuk altı. Teşekkürler. Sağ veya sol yandan triceps.